Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün hiç bilmediğimiz bir oyun oynayacağız. Arka plan müziği de koydum bu arada. Hiç bilmediğim bir oyun oynayacağım. Hiç ama hiç bilmiyorum bu oyunu. Şimdi bakalım. CS Portable diye bir oyun. Critical Force işte. Adı bu. Critical Force oyunun ismi. Arkadaşlar oyun ismi Critical Force Entertainment yapmış. Arkadaşlar oyunu. Arka plan müziği de güzeldi neyse. Lan oyun yanıt vermedi. <laughs> Hiç açmadım aslında oyunu. Daha yeni ilk açacağım. Daha açılırsa açacağım yani. Evet, bakalım bir Critical Force Entertainment gene dedi. Oy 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 oy. Şey koydum arkadaşlar. Neydi? NCS Release. Yani No Copyright Sound Release'nin, yani Release. Biraz editlemişler onlar. Evet, single player. Bir single'a bakalım. Klasik diyelim bir. <coughs> Hardball bu ne ya? Optimize falan bu ne? Connecting start. Ha, bağlanıyor. Başlayacak. Okey dememe izin vermiyor bu mal. Oyun. Bok gibi sandım ama değilmiş. Başlamıyor galiba. Görünüşte. İşte ise görünüşte başlamıyor. Oo, bu arada 6 MB olmuş. Çok değil ya. <coughs> Evet arkadaşlar, devam edelim. Böyle daha iyi olur diye düşünüyorum. Arka plan müziğiyle daha iyi olabilir arkadaşlar videolar. Ya da ben direkt bir multiplayer'e girişeyim. Hiç oynamadım. Hiç bilmiyorum arkadaşlar oyunu. Bir kişi bile öldürmedim. Hiç açmadım. Sizle beraber ilk kez açtım. O ilk açmamda da yanıt vermedi. Yani hiç açmadım. Hiç duymadım. Direkt Play Store'da gördüm, indirdim. Ve başladım. Şuradan multiplayer diyelim. User 55. Bu sefer 55 değil. Ben şuna. Lan şarjım azaldı galiba. Şuraya Muhammet diyeceğim. Muhammet Gamer yazacağım.
Password. Password ne olsun? Ama bu arada videoyu da durdurmam gerek. Pasaport için. Yani buraları ben keserim herhalde. Kesmeye çalışırım. Kesemezsem artık elveda bu videoya, neyse. Multiplayer. Ne olsun? Evet, geri döneceğiz. Ha, bir dakika arkadaşlar, yanlış yaptım. Geri döneceğiz dedim ama. Şuradan register diyeceğiz. Username. Neyse ben buraları keserim herhalde. Öyle düşünüyorum. Ya keserim ya da şu an bir sessiz konuşacağım ya da oraya sansür gelecek. Neyse şu an konuşmayacağım bunları yazana kadar. Evet arkadaşlar, geri döndük. Şimdi ne diyor? Use any set design function 113 aray falan varay bir şeyler dedi bana. <coughs> Deneyelim girmeyi. Ay pardon. Evet. Ne almıyor? Bir dakika. Evet. Girelim. Lan, yanlış dedim. Neyse arkadaşlar ya. Single player diyelim şuradan. Bu arada şurada 2 dakika gelelim şuradan. Şuna ben şuna tıklayayım.
<laughs> Müzik kesilmiş. Şöyle klasik yapalım. Sniper Duello. Su. Yapacağım. Orijinal. New. Evet, açıldı. Açılıyor, açılıyor. Hiç oynamadım. Diyorum ki size bu oyunu hiç oynamadım. Şuradan SWAT olalım. <coughs> Joined kontrat falan. Oo, oyun nasılmış bu oyun? Yürünüyor mu? Ha, yürünüyor. Vay, bir dakika. Bununla zıplanıyor. Şuna ateş ediliyor. Şunları silah mermi şarjörü değiştiriliyor. Bununla da eğiliyor sanırsam. Evet, şöyle ilerleyelim. Oyun güzelmiş ya. Ah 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 ah, öleceğim öleceğim öleceğim. Vurduk. Allah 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 Allah. Şuradan çıkacak. Vurdum vurdum vurdum. <coughs> Aa, öleceğim öleceğim. Aa, 82 sağlığımız var. Ah, vurma lan bana. Döverim ha. Heh. Geberttik. <laughs> Aa, vurma lan. Bak. Sen oğlum. Yürü git lan. Oo, headshot. Vallahi headshot attık be. Çok güzel headshot. Mermiyi de yeniledim. Oo, bıçak. Başka silah var mı? Bunlar var. Allah Allah Allah. Oo, ola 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 ola. Evet, headshot. Şuna da vurduk. Evet, çok güzel oynuyoruz. Artı 93 can. Yürü git lan şuradan. Bizim kaleye girmeye çalışıyor. Bak bak bak. Arkadaşlar oyunu sevdim. Çok sevdim oyunu. Zaman bitene kadar oynayalım. 3 dakika 51 saniye. Şöyle karmaşık bir oyun bu da. Bir oyuna girmeyi deneyeceğim. Multiplayer. Galiba bunu çok oynarız sizlerle. Videosunu çekebilirim. Ya ben bunu çok oynayacağım ama galiba çok oynayacağım. Çok sevdim oyunu arkadaşlar yani.
Helal olsun böyle oyuna ya kardeşim. Oo. Öldüm. Yok Allah. Şuraya. Evet. Müzik değişti. Şöyle tırmandım. Oo, of, az daha düşmüyordum lan, değil mi? Buradan düşürmez. Sen kimsin lan? Şöyle en üstüne çıkacağım buranın da. Evet. Allah kahretmesin, Allah kahretmesin. Beni mi vuracaksın sen ha? Mal aşağı düştü. Oo, bir dakika bak. Buradan keskin nişancı olsak çok güzel vururuz. Şöyle bir oturalım şuraya. Vurma lan beni. Vurma beni, vururum seni. Bak ya, bana vuruyor hem yürüyor. Aa, yere düşünce ölünüyormuş lan. Neyse, 1 dakika 56 saniye var. Bunları yenmemiz lazım. Kaç kaç ki nerede gözüküyor, kaç kaç oldu? Ha, öyle bir şey yokmuş lan. Bu hayatta kalma maçı galiba. Ha, tamam. O halde hayatta kalalım bir 11 dakika olmuş. 300 lira mı o alalım mı? <laughs> Ben hepsinden aldım. Ha ha ha. Güzel. <coughs> Evet, yeni silahımıza merhaba deyin. Adı Silah 2000. Silah 2000'le maceralara atılacağız. Ya, siz kimsiniz lan? Neredesin lan? Adam ol, ortaya çık. Bana yüzünü göster. Bana kimliğini ver. Ben polisim. Polis imdat için 155'i arayınız. Hopa hopa hop. Allah, kaçma lan buradan. Sen benimsin. Evet, şuradan çok güzel vurduk. Lan sen bize mi geliyorsun?
<coughs> Ha, galiba onların şeyini ele geçireceğiz. Memleketini. Bak onların memleketi şurada. Bak bak. Bulacağız onun memleketini. Şuraya gidelim. Arkadaşlar. Şurada doğuyorlar galiba. Burada doğuyorlar. Şu içeride doğuyorlar galiba. Oyunda 2 dakikada anladık. Tamam, anladım bu oyunu. Güzelmiş. Çok sevdim oyunu da. Oyunun adı şey. Bakarım sonra. Allah, çıkamıyorum. Bir şey bir şey strike. Mıdır nedir? Strike oyunu çünkü. Aa, yukarı çık. Hayır. Geri gel geri. Abi. Böyle yukarı çıkacağım da çıkamıyorum. Buraya gelelim. Çık yukarı. Silahla mı alakalı bu ne? Oo, şarjım bayağı azaldı. Bir dakika bitince halledeceğiz zaten hepsini de. Abi burada çıkılmıyor. Burası bug'lı galiba ya da benim sorunum var. Oo, counter team benim. Benim counter team'im. Lan Allah kahretmesin. <coughs> Oyuna baştan başladık. Abi ne saçmaymış lan. Paramın nerede olduğu da gözükmüyor. <gasps> Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Hepsini vurdum be. Lan yine mi? Allah'ım ya. Oynamayı bilmiyorum ben. O yüzdendir bu. Neyse arkadaşlar ya, bu kadarmış işte oyunda. Çok da bir şey yok. O kadar da havalı değil. Sevdim aslında, multiplayer olsa çok daha güzel oynanır bence. Multiplayer'de çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle bana vuran bir pislik var. Mal da öldürdük. Orada şarjör değişelim. Ha, bizim askermiş lan o bizim asker. En büyük asker bizim asker.
Bana vurmaya çalışan bunun bedelini öder kanka. Evet arkadaşlar, neyse bu videonun da sonuna gelelim artık. O halde aynen videonun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.